Herkese merhaba. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere Anadolu Hayat'ın açıklanan üçüncü çeyrek bilançosundan bahsedeceğim. Anadolu Hayat yılın üçüncü çeyreğinde yedi yüz yedi milyon T L net kar kaydetti. Söz konusu rakama bakacak olursak bizim beklentimiz olan sekiz yüz elli dokuz milyon T L'den düşük ancak ortalama beklenti olan altı yüz doksan üç milyon T L'ye göre daha yakın bir gerçekleşme kaydedildi diyebiliriz. Açıklanan net kar rakamı çeyreklik olarak yüzde otuz dokuz düşerken yıllık bazda ise kümülatif olarak yüzde kırk bir yükselmiş durumda da gözüküyor. Şirketin net teknik karına bakacak olursak burada da yüzde dört düşüş görüyoruz. beş yüz otuz beş milyon T L seviyesinde oluştuğunu da ekleyelim. İlk dokuz ay net teknik kar ise yıllık olarak yüzde elli büyüme gösterdi de diyebiliriz. Burada emeklilik net teknik karına bakacak olursak da yüzde altmış bir artarken hayat dalı teknik karı ise yıllık ortalama yüzde kırk altı artış gösterdiğini de söyleyelim. Ancak burada karın üçüncü çeyrekte gerilemesine neden olan önemli faktörlere de değinecek olursak yatırım gelirlerinin bir önceki çeyreğe göre yüzde elli civarında gerilemesi diyerek de hatırlatmak isterim. Detaylı olarak baktığımızda ikinci çeyreğin yüksek baz etkisi olduğunu da görüyoruz. Ancak hisse senedi piyasalarında olumsuz seyri şirketin yatırım gelirlerini bu çeyrekte de olumsuz yönde etkilemiş durumda. Bizler de bundan sonraki çeyreklerde bu kalemin kademeli olarak eski gücüne kavuşmasını bekliyoruz. Şirket içinde bu aşamada hedef fiyatımızı değiştirmeyerek al tavsiyemizi devam ettiriyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.